Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft SkyBlock serimizin ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. Yanımda
Barış var. Ben Barış.
Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümde sizlerle beraber e, adamızı genişletip e, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Büyük ihtimalle güzel bir cobblestone generator yapacağız. Çiftli sınırsız su kaynağı falan yapacağız. Tek yani çekince daha zor oluyor. Ee, bu yüzden iki kişi çekmeye karar verdim. Bu arada texture pack ile ilgili işte sorularınızı falan şey yaparsanız altına yazarsınız videonun. Barış sen cobblestone kasmaya başla, ben de alttan hemen adayı büyüteyim.
Tamam, bende şey yok yalnız ha. Texture pack yapmadım ben.
Yani fark etmez, zaten videoyu ben çekiyorum.
Ben video programı bulursam. Bir de video programı önersinler bana ya. Güzel bir video programı.
Hmm, video programı aynen. Bize video programı önerin. Bazı videolar bende siyah olarak çekiyor.
Şu bug'ı yapayım da ben.
O yüzden
Heh, bug oldu.
Barış bana şuradan cobblestone yolla.
Al.
Hop. Ah, tamam. Şimdi şunu da şöyle büyüteyim. Şuradan da biraz. Evet biraz daha.
Dur bekle kazayım.
Aa, alt aşağı su indi bak. Aa, cobblestone gidiyor, cobblestone gidiyor, yakaladım. Suyu kapat Barış.
Al. Bu da bende dursun. Şurayı kapatayım.
Suyu kapat.
Kapattım.
Hı, tamam. Şimdi şuradan sana biraz odun vereyim diyeceğim. Şuradan bir merdiven yapalım bence.
Al al al. Ölüyorum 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 ölüyorum. Sıkıştım lan Murat, gel yardım et.
Yardım edemem maalesef.
Kaçamıyorum daha.
Ha.
Sen keep inventory yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Oh. Bak yine aynı yere götürüyor beni.
Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Bir de şöyle yapsak. Oluyor. Şuradan da biraz büyütelim. Şimdi şu şekilde, evet. Burayı da büyüttük. Şurada hemen buz donmasın.
Abi bunu kazmak da sıkıcı ya.
Kar yağıyor. Aynen, çok sıkıcı. İlk bölümler genelde sıkıcı olacak. Bir de ben şuradan böyle
Ben bunu bu video bittikten sonra bayağı bir cobblestone kazarım yalnız ha. Demiş olayım.
aynen biraz cobblestone kasalım ama arkadaşlar sıkılma, yani sıkılmaz. Daha iyi olur. Şöyle. Şimdi ben bu tarafı, bu taraftaki dörtleri alıyorum Barış.
Al al. Dörtleri al. Beşleri değil.
Ah, bu espriyi bir Skyblock'ta daha görmüştüm ama hiç komik değil.
Hı. Hı.
Ha. Neyse. Şöyle dörtleri kazalım da. Bakayım bura neye denk geliyor. Oraya kazmıyorum.
on sekiz tane oldu. Ben biraz büyüteyim şurayı.
Bu arada ağaçtan sapling düştü değil mi Barış?
Düştü, iki tane chest de var. Onları dik.
O iyi o zaman. Şöyle ne yapacağız? Mob trap'e ne zaman başlarız Barış? Daha var ama değil mi ya? Daha da genişleteceğiz falan.
Dördüncü, beşinci bölümde baş-, başlarız.
İyi tamam o zaman.
Şimdi önemli şeyleri yapalım yani. Ya onun için bayağı bir taş lazım.
Aynen.
Yani cobblestone. Onun için şöyle al sana biraz daha dört.
Şu aşağıdaki fazlalık şeyleri de yap da.
Al sana biraz daha dört.
At bana dört. dört değil beş at. <laughs>
Dirt al sana dirt. Bir de bana diyor kötü espri diye. Bak orada merdivende.
Tamam oldu otuz üç tane, ben şunları hemen chest'e koyayım.
Kova yok mu?
Kova var. Ben koydum.
Tamam ver.
Hemen şu kabul şey, hmm, jeneratörü de şey aşağı alalım da.
Dur bekle, ben şuraya sınırsız kaynağı yapayım diyeceğim de. Bekle.
Ice al oradan. Cobblestone varsa hemen at şurayı, ben düzelteyim tam. Bir de şu fazlalık cobblestone'ları kırsan. Görüntü kirliliği yapmasın.
Sen şu ağacı al. Ağaç diyorum yalnız ha. Al şu şeyi. Bunları dik.
Onları dikeyim. Nereye dikeyim onları? İlk bir büyütelim, ondan sonra dikeriz ya.
Başının üstüne.
Tarla yaptığımızda falan dikeriz.
Ya dik de büyüsün ya.
O zaman ben burayı kırıyorum. Bütün dörtleri alıyorum, tamam mı?
Ağaç lazım.
Ama şimdi bu yeşil alanı nasıl aşağı indireceğiz, o da bir mesele.
Ya şu dur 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 ben indiririm bunu, bırak. Bana ait.
Şurada e, tekstür pek de siyah yün gibi görünüyor.
Bekle ben indiriyorum.
Şurayı cobblestone'u kırma da.
Al şurayı hiç elleme bak. Şu yeşilden sonrasını merdiven gibi olan dörtleri hiç indir, elleme.
Tamam o zaman orayı ellemiyorum.
Tamam. Burası şöyle yeşil olsun, ondan sonra şey yaparız. Yani bir yeşil kalsın orada.
Anladım. Aha.
Torç yapalım ya.
Lava mı aldın?
Ha?
Lava mı aldın?
Evet.
O zaman şu pickaxe'i al da şu fazlalık yerleri kır. Bir de su kaynağını niye buraya yaptın onu anlamadım.
Var Pipex, Pipex, Pipex var bende, Pipex.
Pickaxe demedim ki, pickaxe dedim. Pickaxe.
Ha ben dedim Pipex var diye.
Ha.
Ne yapacak ya?
Şu chestleri de aşağı alalım hemen. Hop.
Ben nasıl yapıyordum o şeyleri şuraya?
Aşağı falan düşmesin de. Hop, tamam. Ee, crafting table da alayım hemen. Evet, crafting table da aldım. Şurada dört var, onu da aldım. Böyle şu fazla cobblestone'lar var, onları kır bence. Ben de şuraya hemen chest'le hemen ikisini yerleştirdim.
Bu arada dediğimiz gibi hile kullanmayacağız arkadaşlar.
Ya chest'i tam yerine koymuşum Murat ha. Al şu chest'i ya.
İyi al oradan.
Ben oraya cobblestone generator yapıyorum, adam oraya gelmiş.
Ne bileyim. İkili mi yapsak acaba? Daha hızlı cobblestone kasarız.
Ben onu sonradan geliştiririm de.
Yani bilmiyorum, çok şekilsiz oldu burası ya. Burayı biraz düzeltmemiz lazım. Fazlalık şeyleri kırmamız lazım.
Dur çek. Bak.
Ay. Ay olamaz.
Ay ay ay.
Kafam değiyor. Kaç. Bana pickaxe at. Ben şu fazlalık kırık taşlar falan varsa onları kırayım.
Şunu yapayım bir ben de ondan sonra alırsın. Lan nereye koydum? Ya ben diyorum niye yukarı koyuyorum? Hı. Tamam oldu.
Su buz tutmuyor değil mi ya?
Tamam da ben buradan nasıl çıkacağım o zaman? Şuraya.
Aa, bu dörtleri niye kırmadım ben?
Kır kır. Şu yeşili kırma.
Bir dakika, çimen çimen dedik ama ama ona kar oldu.
Şu yeşili çimeni kırma.
Dur karları çıkaralım oradan.
Şu benim üstünde olduğum şeyi kırma. Dur ben şunu kırayım şöyle. Aa burada kar tane.
Şunları şey yapalım da aşağı doğru insin. Ya kar yağmasını fazla sevmiyorum ama ileride lazım olacak. Kardan adam falan yaparız.
Güvenlik.
Aynen. Geçen gün bir SkyBlock izlemiştim. Adam böyle hızlan-, hızlandırarak yapmıştı videoyu. Çok hoşuma gitti. Orada hani adasını gerçekten beğendim. Ondan biraz kopya alabilirim. Sen dörtleri buraya mı yerleştiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Dörtler burada şey olsun, yeşilleşsin. Bak yavaş yavaş geliyor böyle.
Biz niye karşıya doğru gitmiyoruz? Hemen silip yapalım.
Karşıya doğru birazdan gidelim. Nerede o lan? Ne? Ha.
Bu yeşil alan da aşağı doğru inmiyor. Ne iş ya?
Chest yok orada.
Var.
Görünmüyor bende.
Kardan dolayı bak orada görünüyor.
Kaktüs görünüyor.
İşte onun hemen önünde. Ben de çok az görünüyor ama. Şunu, şunu nasıl?
Az cobblestone.
Barış şunu nasıl indirebiliriz buradan?
Neyi?
Red, ee, neydi bunun adı ya? Bedrock.
O inmez.
Bedrock.
İnmez o. O orada öyle kalır.
Biliyorum adayı çok şekilsiz gösteriyor ya.
Kalsın abi, o sonra da işimize yarar ya. Ya bu neden biliyor musun?
Olabilir.
Yani Creeper falan geldiğinde.
Bak şu pickaxe'i al da şunları kır Barış ya. Şu merdiven şeklindeki yeri kır. Şu karları da ben kırayım. Kürek yapsak mı acaba? Hemen bir kardan adam yapalım diyeceğim.
Oğlum o şey ne işe yarıyordu biliyor musun o taşlar? Dur bakayım çekeyim.
Ne, e, suyun donmamasını mı sağlıyordu?
Ha.
Neyse önemli değil. Ama adamız çok küçük bir şey. Orantısız bir de.
Bu ben.
Bir de şu yeşil alan büyümüyor.
Kaç dakika oldu video?
Kaç dakika oldu video? Videomuz dokuz dakika.
Tamam. Durduralım o zaman.
Bunu burada bitirelim mi artık?
Durduralım.
Neyse. Gel Barış yanıma, hemen burada durduralım videomuzu. Kar da yağıyor, çok hoş bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.